Selamlar sevgili dostlar. Saçları başları 3 tutam saçı dağılmış bir Poseidon görüyor olabilirsiniz. İkinci Dünya Savaşı'nın en ölümcül 10 tankı belgeseli yaptım. 7-8 saatimi aldı. Biraz saç baş dağılmış olabilir. <laughs> Yani edit sırasında saçları başları yolduğumdan. Uzun süredir kaydını yayınlamadığım Concept 5 ile beraberiz bugün. Güzel maç denk gelmiyordu işin açığı. Yani aklımdaydı bu tank ama bazen işte denk gelmeyebiliyor. Bir buff da aldı 2.0 güncellemesiyle. Normal mermisi 260 deliyor. 460 alfalı. Gold'u 328 deliyor. Patlayıcısı ise 55 delip 540 vuruyor arkadaşlar. Biraz geç yüklese de bir sniper tanka dönüştü. Çok kötüydü topu yani hani bir med tank özellikleri taşımıyordu. Artık bayağı isabetli bir tanka dönüştü. Oynanışı hala zor. Çünkü hani dönüş açıları falan biraz problemli bu tankların, tekerlekli grubun. Ama buradan da güzel hasar çıkarttı. Atmaya da devam ediyor. Yani düşmanın da canı sağ olasıcalar öyle bekliyorlar. Atış yedikçe kendine geldi Behçet. Şimdi 268 açılıyor uzaklarda. Gayet net görüş açısı var. Bir tane daha vuracak muhtemelen. Bir 467 daha geliyor. Mevlam verdikçe veriyor. Boyuna çıkıyorlar. Kardeşimiz de buradan saplıyor. Saplıyor dediğim anda paletinde kalması merminin. Yani bazen böyle durumlar yaşayabiliyoruz arkadaşlar. Nazar Reis'in ister istemez arada bir devreye girdiği anlar. Siz de gayet şahit oluyorsunuz. Şöyle bir etrafı kolaçan ediyor. Görüş bulabilir miyim diye. Tepesindeki çanak anteniyle falan gayet zaten bu stil yakışıyor bu tanka.
Tam böyle bir sanki uzay filminden ya da bilim kurgu filminden diyeyim daha doğrusu, fırlamışçasına yakışan bir stil. 4300 hasarını çıkarıyor buradan ve şöyle ileri doğru yavaş yavaş yaklaşıyor. Bir inceden Dayzone E5'e görüşü vardı ama vuramadı. Sisli, bataklık bir arazide olabildiğince iş yapmaya çalışıyor kardeşimiz. Dayzone E5'i muhtemelen ya palette bıraktı ya vurdu. Bir palet hasarı yazdı. Bir 450 daha vuruyor. Yani çok kararsız oynuyor aslında. Atışlarında hani hissedebiliyorsunuz o kararsızlığı. Ama 398 daha yazdı. 5000 hasarı çok rahat geçti. Hiç kendini de dar, sıkışık bir harita sayılabilir burası ama kendini de öyle çok probleme sokmadan ince ince sağdan soldan hasarlarını attı yani. Her zaman denk gelmez ama denk gelince de geliyor işte. Her ne kadar bize pek denk gelmese de. Bir FV kafa gösteriyor. Bayağı net ve güzel bir atış oldu. Teyzon E5'i garaja gönderdi. Bu arada 183'ü görünce de bir 490'da ona saplıyor. TVP'yi de bitirmeyi başardı. Oyun 8-5 can puanlarında öndeler. Kardeşimiz durmadan atış yapmaya devam ediyor. Yani artık iyi mi konum alıyor yoksa rakip mi üstüne üstüne basıyor ben bilemedim işin açığı arkadaşlar. Ama çok rahat hasar atıyor. Yani hiç böyle görüyorsunuz etliye sütlüye karışmadan sağdan soldan. Yani maç başlayalı neredeyse 7 dakika olacak. Eleman daha hasar almadı. 3 kill 7124 hasarda. Oyun 8-7. 4. killini de çekti.
Tekrardan kanat değiştiriyor. Artık rakipte sadece avcılar var. Bir tane de artileri kaldı. Patlayıcıya geçti mi göremedim. FV'yi arkalamaya çalışıyor. Patlayıcı attı. 573 vurdu. Bir 490 daha geldi. Yani valla maçta hasar güzel ama yani eleman öyle çok şunu yapmış bunu yapmış diyemiyorum arkadaşlar. Çok beleş hasarlar buldu. Yani uzaktan atışlar full. Şanslı bir maç geçirmiş bana göre. İlk gittiği yere hiç baskı gelmedi. Yani oyunculuk anlamında çok bir şey yok, ben de farkındayım. Ama işte bazen de çok fazla çaba göstermeden de yüksek hasarlı iyi maçlar çıkaran oyuncular oluyor. Şekil 1A'da görüldüğü gibi. 9897 hasara geldi. Yani hala kendini koruyor. Full canlı görüyorsunuz arkadaşlar. 10.000 hasarı da böyle geçiyor arkadaşlar. Yani çok bir etliye sütlüye karışmadan, tankı çizdirmeden 10K atanlar da var. Neler yapmış bir bakalım. Tankası gelmiş. Yüksek kalibre tapkan ve tank keskin nişancısı madalyaları gelmiş. 10.501 hasar, 6 kill, 1321 baz deneyim almış. Rakip FV'de 7000 vurmuş bu arada. 31 atışın 27'si isabetli, 25'i doğrudan delmiş, 63.000'de zarar etti. Yani maç kalitesiz bir maç. Bunu kabul etmek lazım. Çok rahat ve yani direkt snipe özellikle oynadı.
Her zaman denk gelmez ama yine de tebrik edelim. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.